Merhaba arkadaşlar. İlk bölüm biraz uzun oldu. Tabii farkında olmadan hikaye çok uzun olduğu için ki inanın bana %20'sini %30'unu anca anlatabilmişimdir. O yüzden ikinci bölüme de biraz daha hızlı geçmeye çalışacağım ama içimden geçen şeyleri de paylaşmadan bitirmek istemiyorum açıkçası. Sizden ricam gereksiz çok yorumlaştığınız zaman hem yayını donduruyorsunuz hem de yayın yavaşlıyor galiba. Çok önemli olmadığı sürece yorum yazmazsanız yayında da donukluk olmaz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar en son ilk bölümün sonu şurada bitmişti. Bütün mega lider arkadaşlarla beraber oturduk ve şunu söyledik. Dedik ki evet arkadaşlar bizim eksiklerimiz var ve bunlar için savaşıyoruz. Bir sürü çözüm üretmeye çalışıyoruz. Ben Mesut abiye şunu söyledim. Dedim Mesut abi, Şeref abinin dedim kahveleri böyle ürettiği kendi mucizevi buluş olan ürünleri var olduğunu söylüyor. Gerekirse onları satalım ama bir değişik bir ürün koyalım dedim. Ondan sonra hiç unutmuyorum. Yani hiç unutmuyorum değil, daha yeni oldu daha doğrusu. Mesut abinin bir yeğeni var. Futbolcu işte seçmelere gidecekti Galatasaray'a. Biz de onu izlemeye gittik Mesut abiyle beraber. Hava buz gibiydi. Bak hiç unutmuyorum. Buz gibi havada donuyoruz. Çocuk orada seçmelerde Galatasaray altyapısı seçmelerine girmek için işte orada antrenman yapıyor. Ve ben Mesut abiye orada bile ayaküstü diyorum ki bir saat boyunca abi telefon üretelim, telefon çıkartalım, bize özel bir telefon olsun. Atıyorum sana bir telefon satalım ama insanlar verdikleri para karşılığında bir telefon alsınlar diye bir saat konuştuk. Ve Mesut abi dedi ki tamam Enes ben bunu araştıracağım, yapmaya çalışacağım. Velhasılı biz bazı şeyleri değiştirmek için çok savaşıyorduk zaten. Bazıları o konuda eleştirmiş, eskiden şöyleydi böyleydi. Arkadaşlar biz arka planda ne savaşlar verdiğimizi Megastarlar biliyor, Şeref abi biliyor, Mesut abi biliyor, Hedi biliyor. Bu savaşı aynı zamanda onlar da verdiler. Bu savaşı bir şeyleri daha iyi yapmak için Hedi de savaştı, Mesut abi de savaştı. Ben tek başıma savaşmadım. Ama bunu yapan Mr. Michael'ın zaten sıkıntı Mr. Michael'da. Yani şirkete bir tane Avrupalı eleman aldıramadık bizimle iletişim kurabilsin diye. Ama önemli olan bu konular değil. Şurada kalmıştık. Bütün mega liderlerle oturduk. Dedik ki bakın arkadaşlar, eğer daha güzel bir şey bulursanız bizim bir kriterimiz vardı. Biz bunu 8 sene önce de söylüyorduk. 5 sene önce de söylüyorduk. 3 sene önce de söylüyorduk. Eğer biz bir gün şirket bizim babamızın şirketi değil değişmek istersek 3 şey önemliydi bizim için mutlaka ana kuralımızdı. Ve bu bütün Türkiye'deki networkçulara ders olsun bu arada. Siz de bu şekilde düşünün.
5 senesini doldurmamış bir şirketle çalışmayacağız. Çünkü dünyada 5 senesini doldurmamış network şirketlerinin %95'i kapanıyor arkadaşlar. Sebebi de şu, diğer şirketlerden adam çalmak için daha çok komisyon veriyorlar ve sonunda batıyorlar. Ya da saçma sapan bir ürünle piyasaya giriyorlar sırf sistem için, kötü niyetli giriyorlar, batıyorlar. Ama 5 senesini geçen ve dünyada kapanan network şirketi yok denilecek kadar az. Yani kapanmamıştır, başka bir şirketle birleşmiştir. Çünkü kötü niyetli değildir. Birinci kuralımız buydu. Ben bunu İlhan Özcan'a da söyledim. Bu evde şu an oturduğum koltukta otururken İlhan Özcan'a da söyledim. CoinSpace'e gideceği zaman dolandırıcılık bu, sahtekarlık yapma, ekibini yakacaksın dedim. Beni dinlemedi. 2 ay sonra, 3 ay sonra benim söylediklerimden daha ağır cümlelerle, hakaretlerle CoinSpace'e saldırdı. Velhasılı birinci kural buydu. İkinci kural şuydu. Satacağımız ürün şu an sattığımız ürünle satılması aynı derecede kolay olsun veya daha da kolay olsun. Eğer daha zorsa gerek yok değiştirmeye. Üçüncüsü ise arkadaşlar kazanç planı. Bu üç şey eğer 5 seneden daha fazla devam ediyorsa, ürünü iyiyse, kazanç planı iyiyse o zaman bunu hep beraber masaya alalım, değerlendirelim ve yarımız bir tarafa, yarımız bir tarafa gitmeyelim. Bu aileyi, bu ekibi bölmeyelim. Çünkü bu aile, bu ekip, bu şirketi bu hale getirdi. Türkiye dışında Mega Holdings'in, bizim organizasyonumuz dışında daha doğrusu dünyanın hiçbir yerinde şu an mevcut organizasyonu kalmadı. Maalesef ben 537.345. müşteriyim. Nerede 500.000 kişi? Yoklar. Biz bir aile kurmuşuz, bir kültür oluşturmuşuz, birbirimizle bir kardeşlik, bir bağ oluşturmuşuz. Biz beraber olursak her yerde yaparız. O yüzden bir şirket çıktığında, bir şey çıktığında beraber oturup masaya değerlendirelim dedik ve hepsi dedi ki evet doğru söylüyor. Yani bu fikir kimden gelirse gelsin. Bu fikri Mustafa Karayel de getirebilir. Bu fikri atıyorum Erhan da getirebilir. Bu fikri Selman Olgun da getirebilir. O an o masada olanlar için söylüyorum. Bu fikri İlhan Özcan da getirebilir. Ama fikri getirin ve inceleyelim. Belki hep beraber oylamaya sunalım. Bunu konuştuk o gün. Ve ondan sonra bazıları diyor ki işte başkaları gittiğinde işte öyle demiyordunuz falan filan. Yahu arkadaşlar, biz bu şirketten Yavuz Bağcı Kayani'ye gitmedi mi yıllar önce? Yavuz Bağcı bu yayını izliyorsa ya da Yavuz Bağcı'yı tanıyanlar arkasından tek bir kelime laf ettik mi? Şu an bu yayını izleyenler, atıyorum Kayani şirketi dedi, Kayani şirketinde çalışan insanlar. Sizin şirketiniz hakkında ben tek bir kelime kötü bir şey konuştum mu?
Hülya Özmen, benim organizasyonumdaydın Hülya abla sen. Gano Excel'e gittin. Tek bir kelime senin hakkında kötü konuşuldu mu? Ya da Gano Excel şirketinde çalışan arkadaşlar, sizin şirketiniz hakkında tek kötü kelime konuştuk mu? Sizin standınıza gelip sizi ziyaret edip hepinize tek tek fotoğraf çekilmedim mi? Benim network şirketleriyle etik çalışan, iyi niyetli şirketlerle hiçbir zaman sorunum olmadı. Bu şirketlere giden insanları da ben gidip de laf etmedim. Ama sen gidip de coin saçmalığı adı altında insanları dolandıracak bir şirkete gizli saklı gidersen ben seni eleştiririm. Eğer sen tamamen üst kolunla olan kişisel sorunlar nedeniyle burada anmak istemiyorum, başka bir şirkete gidersen ve insanlara sanki başka sebepleri gösterirsen ben seni eleştiririm. Ama siz adam gibi kendinizi açıkladınız da biz size laf mı ettik? Kimseye etmemişizdir. Adam gibi nedenlerini açıklıyorsa. Velhasılı biz bu toplantıyı yaptıktan sonra arkadaşlar yaptık bu toplantıyı ve bir yandan bir şeyler düzelmeye çalıştırıyoruz. Bir yandan işte aramızda değerlendiriyoruz ama artık ekip sürekli negatif konuşmaya başladı. Sürekli ekipte konuşulan şeyler negatif. Bir şirket geliyor, ekibin bir kısmını ısırıyor falan filan. Ama asıl beni rahatsız eden olay nerede başladı diyeceksiniz. Şurada başladı. Almanya'da arkadaşlar biz temsilciliği kapatmak zorunda kaldık. Çünkü Almanya'da artık hiçbir banka bizim şirketimize hesap bile açtırmıyordu. Bırakın kredi kartını şunu bunu. Ben bu şirkete kredi kartını getirtmek için elimden gelen her şeyi, her defasında, buna herkes şahittir. Buna Türker Arabacıoğlu şahittir. Egemen Özer şahittir. Şu an daha dışarıda kalan kim? Hasan Öcer, sen de şahitsin. Hamit Doğan, Fehim Aksaç, siz de şahitsiniz. Tek bir şey istedim, şu şirkete kredi kartıyla satış getirin. Getirmediler, getiremediler. Ya işlerine gelmedi ya yapamadılar, bilemiyorum. İkisi de kötü. Bu şirkete PayPal'i getirmek için Kuşadası'ndaki ilk kampımızda ben milleti örgütlüyordum. Eğer herkes baskı yaparsa getiririz diye PayPal'i zar zor getirdim bu şirkete ben. Ve benim tek bir hayalim vardı, hepiniz biliyorsunuz. Türkiye'de ekip kurmak değildi arkadaşlar benim hayalim. Benim hayalim dünya çapında ekip kurmaktı. Ben dünya çapında ekip kuruyorum. Almanya'dan Avrupa'ya gideceğim. Almanya'da bizi yasaklıyorlar. Ve kendi eksiklerimizden dolayı, kurumsal yetersizliklerimizden dolayı ne yapıyoruz? Gittik Amsterdam'a şirket kurduk. Gene insanlara hizmet verelim diye. Fakat arkadaşlar rahatsız edici durum ne biliyor musunuz? Neyse ona sonra geleceğim. Ona sonra geleceğim. Benim Almanya ekibimin yarısını arkadaşlar Almanya'daki bir şirket kaptı.
Ve bugüne kadar bizim organizasyondan ayrılan insanlar hep, çünkü biz de değerlendirme yapıyoruz kendi aramızda ve diyoruz ki arkadaşlar bu şirket bizden kötü. Buraya gidersek bizim için bir şey değişmeyecek. Bunun matematiğini yapıyoruz. Ve bugüne kadar yanılmadık. Çünkü biz hep beraber atıyorum 15 mega lider varsa herkes fikrini söylüyordu. Fakat ilk defa Almanya'da bizim organizasyondan giden insanların hepsi gittikleri şirkette mutluydu. Ve bu beni rahatsız ediyordu aslında. Rahatsız ediyordu derken şu şekilde rahatsız ediyordu. Neden biz eksikliklerimizi gideremiyoruz ve neden biz bu şirketin karşısında duramıyoruz? Ve daha sonra Almanya'da bir ekip daha kalmıştı. Baktım ki bu ekip de o şirketle görüşme halinde. Ve bu sefer arkadaşlar ben Türkiye'de şunu biliyordum. Can abi bundan bir sene öncesinden beri o da artık bazı konularda